Şimdi burası çok enteresan. Veli nedir, nebi nedir, resul nedir diye sorarsanız, veli evliya demektir. Etraf evliya doludur da biz görmüyoruz. Evliya kendi nefsini yenebilen, Allah'ın ondan ismiyle göründüğü manevi kul demektir. Allah'ın halifeleri. Ben dünya yüzünde insanı halife olarak yarattım ayetinin tecellisidir. Biz o zaman henüz daha insanlık makamına ermedik. Ancak erenler Evliyaullah'tır. İnsan kelimesi kökü ünsiyetten, yani herkese iyi geçinmeden gelir. O halde evliyanın en büyük özelliği bütün yaratılmışla çok iyi geçinebilme özelliğidir. Anlatabiliyor muyum? Fakat evliya için iş kolaydır. Onun hiçbir mecburiyeti yoktur. Kendisini göstermek ya da birini adam etmek zorunda değildir. Bütün ilişkisi Allah'ladır. Onun için de bazen meczup olur. Bazen işte kendine has, bazen biz tanımayalım onu diye bazı küçük kusurlarla Allah onu bizden örter. Çünkü tanırsak şaşalarız diye. Mesela ben yemeğe düşkün evliya gördüm. Ama yemeğe düşkün değildi, bize öyle gösteriliyordu. Çünkü bir dakikada da vazgeçtiğini de gördüm. Yani böyle bazı düşkünlükleri varmış gibi gösterilir. Aslında evliya nefsini, yani her şeyi her an Allah için terk edebilecek seviyeye gelmiş varlık demektir. Acaba anlatabiliyor muyum? Veli nebi nedir? Bu evliyaların içinden bazılarına şu hitap gelir. Ey örtüsüne bürünen, kalk örtünü aç, kendi bu halini etrafa göster ve ya bazı insanları, sana vazife verdiğim insanları adam et. Mesela Hazreti Mevlana Veli Nebi'dir. İbn Arabi Hazretleri Veli Nebi'dir. Benim hocam Veli Nebi'dir. Bunlar Mevlana'nın dediği gibi sakın bize şaşırmayın diyor. Bütün mumlar aynı ışığı yakar. Yani biz aslında evliya grubuna dahiliz. Ama diyor Allah bazılarını zorla biraz yükseltir ki o istemediği halde daha çok yeri aydınlatsın diye diyor. Bütün fark budur diyor. Bunlar daha zor yaşarlar hayatta. Çünkü bunların mesuliyeti vardır. Bunlar ahlak-ı Muhammedi'yi üzerlerinde göstermekle yükümlüdürler. Bunlar hata yapamazlar. Yaparlarsa dışarıdaki adamdan 10.000 kat daha büyük günaha bürünürler ve çok acı çekerler. Onun için mesela evliya da yapamaz da bazen örtülüyor işte. Mesela evliyadan biri Allah'a sormuş, Allah'ım demiş, Bu kadar demiş, şu zaten çok mümbit bir toprak. Şurası da kelkör kerakirpi bir toprak. Niye hala bunun üstüne yağmur yağıyor demiş. Sonra kendini almış boynundan bir hayvana bağlamış. Demiş ki ben Allah'ın işine karıştım. Ve evliyalıktan düştüm. Onun için onların günahı normalden daha büyüktür. Yani zannetmeyin ki onlar refah içinde yaşarlar. Bilakis onların ailesi de daha acılarla yaşar. Hazreti Fatma'ya Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki sen bu alemde en çok acı çeken kadın olacaksın. Bu müjdeyi veriyorum sana. Çünkü benim kızımsın diyor. Hani bir torpil yok. Hani öyle torpil zannetmeyin. Ehli Beyt'in çektiklerine bakarsanız bizim çok torpilli olduğumuz ortaya çıkıyor ya. Bir de Veli, Nebi, Resul vardır. Resul hem Veli Nebi'dir, yani hem kendini aşikar eder, her yerde herkese eğitmekle görevlidir, hem de şeriat getirir. Yani Allah'ın emrettiği kanunları söyler. Şimdi Veli, Nebi, Resul ise ezelden temizlenmiş gelir. Ezelden Allah tarafından temizlenerek gelir. Evliyasa korunur. Arada öyle bir fark vardır. Veli nebiler ezeli temizliktir. O bakımdan ekmeldirler. Yani herkesten üstündürler. Çünkü Allah onları temizleyip yollamıştır. Ama evliyalar da günaha karşı korumalıdır, zırhlıdır. Ama öyle temizlenmiş değildir. Arada böyle bir fark var. Anlatabiliyor muyum acaba?